Merhaba herkese, İzmir'den selamlar. Kışın ortasındayız ama biz İzmir'de böyle kışın ortasında da <laughs> çıkıp sahilde oturabiliyoruz. Hava çok güzel gerçekten ve dışarıda bir çekim yapmak istedim ben de. Normalde Go eğitim videoları paylaşıyorum biliyorsunuz ama bayağıdır paylaşmadım ve kanalın gidişatıyla alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, neden bu kadar sessiz kaldığımla alakalı. Yani beni e, hani takip edenler bilir. E, bayağıdır video yüklemiyorum. Yani yeni yüklediğim videolar da aslında kanalın e, daha önceden katıl üyelerine özel yayınladığım videoları şimdi public yaptım. Herkese açtım. Onlar da tabii bitti artık. Ee, onlar arşiv videolarıydı ve artık herkesin sunumuna açılmış oldu. Birazcık aslında kanalın tozunu almak için herkese açtım. Hani yavaş yavaş ısınayım, belki tekrar yeniden video yüklemeye başlarım diye. Ee, yani yanlış hatırlamıyorsam da üç dört senedir taze video yüklemiyordum. Neyse, tabii bu süreçte Go'yu ve kanalı unutmuş değilim aslında. Yani Go öğretmek her zaman benim için bir tutku olmuştur yani. Bir ara devam edecektim zaten ama hayat bazen sizi farklı yerlere sürükleyebiliyor. Ee, yani o enerjiyi, o ilk baştaki motivasyonu bulamayabiliyorsunuz gerçekten. Ben de benim de hayatımda e, çok köklü değişiklikler oldu gerçekten. Yani en büyük değişiklik evlendim. Yani şu anda hatta bebek bekliyoruz. Ee, baba olacağım yani. Ee, yorumlarda tebrik edenlere şimdiden e, teşekkür edeyim. Gerçekten heyecanlı bir dönemdeyim. Ee, yorgunluk önceliklerimi biraz değiştirdi ama artık yeniden e, hani ekran başına geçmeye vakti geldi diye hissediyorum. E, yani açık konuşmak gerekirse kanala geri dönerken e, her şeyin eskisi gibi olmasını istemiyorum. Biraz daha farklılaşma niyetindeyim. Yani o ilk günlerdeki amatör ruhu da korumak istiyorum ama işin hem eğitim kalitesi hem görsel kalitesi daha profesyonel bir seviyeye taşımak istiyorum. Yani şey diyebilirsiniz tabii, yani zeka oyundan ne beklenir abi? Yani sonuçta problem çözüyoruz, oyun yorumluyoruz falan. Ya evet, yani konsept belli, yani bunlar üzerinde dönecek ama ya sunuş biçimini değiştirmek istiyorum diyeyim size. Yani o e, videoları o monotonluktan çıkarıp hem görsel hem kurgu olarak daha dinamik, daha keyifli hale getirme planım var. Bu arada çantamı şuraya bıraktım. Ya, tamam. <laughs> İzmir'deyiz, sahildeyim. <laughs> Her an her şey olabilir.
Ee, yani bir diğer konu eski videolarla alakalı. Yani ilk çektiğim kural videoları çok eskidi. Yani e, çok amatör kaldı. Bence yani Türkçe kaynak olarak YouTube'da hala yeterli ve kaliteli kural anlatımı yok diye düşünüyorum. Yani hani kural deyip geçmemek lazım. Bir konuyu anlatmanın bin bir çeşit yolu var. Yani benim o dönemki videolarım hem teknik yetersizlikten hem de ilk heyecanla böyle biraz amatör kalmıştı. Yani hemen çekip paylaşayım, çekip paylaşayım diyordum. Şimdi biraz daha hani bilgi birikim arttı, arttı, tecrübem arttı. Hani sıfırdan başlayacaklar için de böyle temiz, yüksek kaliteli bir eğitim serisi hazırlamayı planlıyorum. Tabii yani halihazırda Go oynayanların ilgisini çekmez bu muhtemelen ama yeni başlayanlar için sağlam bir temel oluşturmak şart diye düşünüyorum. Ama tabii Go oynayanlar için de videolar gelecek. Bir de bir de işin sosyal boyutu var. Yani turnuvalara pek katılmayanlar bilmez bunu. O atmosfer bambaşka. Yani artık sadece masa başında değil, turnuvalara giderek oradan videolar çekmek, oyuncularla röportajlar yapmak gibi bir düşüncem de var. Mesela yakında Smyrna Go turnuvası var Şubat'ta. Orada bir şeyler yapmayı, yani o havayı size solutmayı da çok istiyorum açıkçası. Yani böyle böyle farklı turnuvalara katılarak belki o turnu, turnuvanın e, ufak tefek videolarını da sizlerle paylaşabilirim. Bunun dışında kendimle alakalı şöyle bir itirafta bulunabilirim. Hani video çekmiyorum ama Go da oynamıyordum. Yani bayağıdır Go oynamıyordum. Paslandım diyebilirim. Ee, geçtiğimiz yaz bir Olimpos'ta Go kampı vardı. Oraya katıldık eşimle. Bayağı eğlenceliydi gerçekten. Go kamplarını da çekerim. Ee, daha hatta daha keyifli olur o videolar. İşte bu tarz etkinliklere katılamayan arkadaşlara oradaki anları paylaşmak, böyle vlog tadında içerikler paylaşacağım. Son olarak, son olarak e, video sıklığıyla alakalı bir şey söyleyeyim ve hemen bitireyim videoyu. E, şimdi benim tabii bir işim var, sorumluluklarım var, işe gidip geliyorum falan. Öyle her gün sizi, e, sizi videoya boğamam tabii ki, yani her gün öyle videolar paylaşayım diyemem. E, bir de aceleye de getirmek istemiyorum. Yani öyle içerik olsun deyip hemen yükleyeyim mantığından da çıkmak istiyorum. Hani geç olsun, kaliteli olsun diye. Belki belki iki haftada bir, <coughs> belki ayda bir. E, ama yüklediğimde de iz, yani izlediğinize değecek içerikler paylaşmak istiyorum. Evet, yani geri dönmek güzel, güzel bir karar benim için. Umarım bu yeni yolculukta yine hep birlikte keyifli vakit geçiririz. Daha eğlenceli videolar paylaşırım, paylaşırım sizinle. Ee, bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere diyeyim. Ya da turnuva vlogu da olabilir bu. Bilmiyorum bir sonraki şeyi, videoyu. E, abone değilseniz abone, zaten beni hani abone <laughs> olanlar izliyor ama abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Beğenirseniz sevinirim, beni desteklerseniz. Ee, evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yani arkadaşlar e, videoyu çektim ama İzmir'de gerçekten çok güzel bir hava var ya. <laughs> Bu nasıl bir şehir abi? <laughs> Kışın ortasında yani şu anda belki e, hani bulutlu gibi duruyor hava. E, videoda öyle görünebilir ama gerçekten çok güzel ya. Ya dün deli gibi yağmur yağdı mesela. Bu, bugün böyle. Yarın yine yağmur yağacakmış. Biraz İzmir'in havasına güven olmuyor, öyle bir söz vardı. Şöyle e, göstermek istiyorum size. Yani İzmir'de olmayanları birazcık e, körfez göstermek istiyorum. Dur şöyle çevireyim hemen. Evet, biraz gördünüz. <laughs> Körfez güzel gerçekten. Bostanlı sahilindeyim. E, motorla geldim buraya. Şimdi eve döneceğim. Ve bu videoyu paylaşacağım. Ee, size çok güzel içeriklerle geri döneceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu da ekstra olsun. <laughs>